Geçen Altay Cem Meriç'in imza günü vardı. Ben de Urfa'nın meşhur tatlısını hediye olarak mı götürsem deyip yolda uzun uzun düşündüm. Sonra o tatlı yemiştir zaten burada diyerek kitaplarını satın almak ona daha güzel bir hediye olur diye karar verdim. Yaklaşık 2 saat kuyruk vardı. Adam 45 dakika konuştuysa 2 saat kitap imzaladı. Şimdi kitabı imzalarken bir şeyler söylemeyi, konuşmayı çok istedim ancak kendisini rahatsız etmek, vaktini çalmak ve yorgun olan bünyesini görünce daha da yormak istemedim. Bu videoda gördüğünüz tek diyalogumuz ise kitabı imzalamak için ismimi sormasıydı. Daha sonra da hepsini aynı isimle mi diye sordu ve evet dedim. Hayatımın hatasıydı çünkü ben <laughs> evliydim ve eşime jest yapmak yerine, çünkü evde bir ton azar işittik, <laughs> sadece kendi ismimi zikretmem hoş olmadı. Aslında benim amacım kitap imzalatmak da değildi. Kitaplarını alıp okumaktı. İmza için beklememin sebebi ise onu daha yakından görebilmekti. Yürüyen bir kitabı görmek güzeldi ama yakınına gidince yüzüne bir an bakabildim. Yine rahatsız olmasını istemediğim için kitaba doğru nazar ettim. Velhasıl siz de evliyseniz ve kitaplarınızı imzalatacaksanız eşinizin ismini asla unutmayın. Hatta gerekirse siz isminizi yazdırmayın, onunkini yazdırın.